Alo.
Tamam.
Ufuk abicim hayırlı akşamlar. Caner Göçmez'le canlı yayındayız şu an abi.
Teşekkür ederim Fırat kardeşim. Sağ olasın. Ne güzel. Hayırlı işler olsun. Hayırlı günler olsun.
İyi akşamlar Ufuk Bey.
Çok teşekkür ediyoruz Uras abi, Ufuk abi. Uras Ege'miz için seni aradık. Sosyal medyanda paylaşıp maddi manevi desteklerini bekliyoruz abi.
Evet Fırat'cığım. Fırat kardeşim, buna büyük bir gurur ve şerefle tabii ki yaparız. Senin bu konuda neler güzel şeyler yaptın. Hep güzel işler içerisinde olduğunu çok iyi biliyorum. Bunu şu anda orada canlı yayında olduğu için söylemiyorum. Lütfen kimse de yanlış anlamasın. Biz o kardeşimize canı gönülden destek olacağız. Paylaşım da yapacağız.
Çok çok teşekkür ederim.
Bir de dönemsel olarak da şunu paylaşmak istiyorum seninle. Bu güzel bağlantı için teşekkür ediyorum. Türkiye Tavla Birliği olarak 6-7 Aralık'ta inşallah Sakarya'da güzel, Radisson Blu Otel'de güzel bir turnuva yapacağız. Bir kardeşim bir şeyler söylemişti bize. Biz de onunla bağış miktarı sınırsız bir turnuva yapıp kupa vereceğiz sadece. İnşallah oradan güzel bir katkıda bulunacak bütün Türkiye'nin birçok şehrinden gelen kardeşlerimizle beraber herkes de canı gönülden destek vereceğini umuyorum. Güzel bir turnuva yapıp o turnuvanın bütün gelirini de o kardeşimize bağışlayacağımızı kendi şahsi haricinde o bağışı da inşallah size böyle güzel bir haber olarak şimdiden vermek istedim, paylaşmak istedim.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Suat Karadağ kardeşime de bu konuda Kocaeli Tavla Derneği'nden ona teşekkür ediyorum. Bize vesile oldu. Böyle güzel işlere vesile olmak, aracı kılmak sizler gibi güzel kardeşler için çok teşekkür ediyorum. Bize vesile oluyorsunuz zira bazen bilemediğimiz, ulaşamadığımız insanlar oluyor. Rabbim yolunuzu açık etsin inşallah, böyle güzel şeyler hep yapmayı nasip etsin. Sen güzel şeyler içinde hep oluyorsun zaten. Bize senin olduğun yerde memnuniyetle görevimize ne düşüyorsa, bize ne düşüyorsa her zaman yanınızdayız Fırat'cığım.
Harikasınız.
Abi çok teşekkür ediyorum. Harikasın. İyi ki varsın.
Ne demek? Sağ ol kardeşim, sizler de iyi ki varsınız.
Birin bin olsun Ufuk abi.
İyi ki bu ülke için, vatan için, devlet için mücadele ediyorsunuz. İnsanımız için mücadele etmek, devlet için, vatan için mücadele etmektir. Ben öyle koyuyorum. Rabbim yolunuzu açık, bahtınızı açık eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum abi.
İyi akşamlar Fırat'ım.
İyi akşamlar Ufuk Bey.
Sağ olasın. Sağ ol.
Sizi seviyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.